Almak üzere.
Gel gel.
Kafasını çıkardığı anda ölecek abi. Kalsın.
Ben ölüyorum ama. Ben ölüyorum.
Ha bir dakika, sen nasıl ölüyorsun? Oha.
Abi ikisi de düştü. Bir smoke daha at abi, arada gözüküyor.
Tamam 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 almışım onu da. Tamam, dört kişi oldu benim. Baba selamun aleyküm dediğim ölüyor, siz konuşuyorsunuz ya.
Bu ne ya?
Şey bakıyorsun ya, silahlara bakıyorsun ya. Adam mı var orada, sıkıyorsun ya reis.
Öldürdüm ikisini.
A F K mıydı?
İleri gidiyorlar dedim. Ortaya düştüler bizim yanımıza. Bu ne?
Dürbün çıkmadı ya.
üç x isteyen var mı?
üç var ya. Buraya baktınız mı içine?
Tane M dört arkası koydum buraya. İki tane de baş parmak var.
Parmak nerede vardı? Yeşilde mi?
Aynen benim burada. Mavide.
Tamam. Hafif tutamaç iş olmuyor ya. Burası temizlendi.
Ben şöyle gideyim de bir araba bakayım.
dört x isteyen var mı?
La yerim varsa al abi de ben alayım sonra. Uzaklaştım şimdi be.
Tamam, ben de dört x.
Şuradan araba bakacağım ben. Lan şu ayıya benziyor ama bilmiyorum ki. Ayı mı acaba?
Saldırıyor ona göre.
Ha biliyorum ya reis.
Ben bilmiyordum, mağarasına girmişiz. Çömeldiğim yerde yedi beni.
Öptüler değil mi? Gelin şuradaki evlere gidelim. Reis sen de gel bu tarafa istersen.
Bir araba buldum da şimdi geliyorum arabayla.
Temiz gibi burası. Ana gidiyor tedbirli olacaksın. Baba M yirmi dört iki de buldu. Araba sesi.
Ben geldim.
Bizon var burada.
Levye bulan oldu mu ya levye?
Yok abi bulamadım. Sende kaç x dürbün var abi şu an?
Bende dörtle şey var, holo var.
Sen altıyı mı seviyordun? altı atayım sana, dördü bana ver.
Evet sen devam et altını. Buluruz ya.
Ya dörtte oynayabiliyorum da o yüzden.
Ya sıkıntı yok, ben de oynarım.
İyi tamam, sıkıntı yok adam.
Dörde atıyorum ben, alacaksan al.
Yok abi, at onu yere. Buldum, altı x buldum.
Siz arabayla gelirsiniz alırsınız beni, ben yola çıktım.
Tamam.
Alana doğru ilerleyeyim yavaştan.
Atla Çağatay abi.
Önümüzde araba gidiyor.
Evet.
Karşıdaki eve gidiyor herhalde.
Yolda gidiyor öyle, daha durmadı.
Adam kaldırıyorlar sanki.
Biraz kalabalık bura.
Şöyle tepeye gidelim. Gel tepeye çıkalım ya.
Arkadan
Tek kişi galiba.
bayıldı.
Tamam öldü. Arka sıktı bize. iki yüz doksan beş tarafı. Ha, aynen ağaçta. iki yüz doksan. Helal abi.
Nerede?
E, düştü. Mavi ağaçta. Mavide.
Sağdan sıkıyor.
Ha, o- e, otuz beşte de adam var. Şu an bakmıyor bir de. İşte ağacın orada. Ama da öldü. Benim o adamdan bir mermi almam lazım. Mermim kalmadı.
Kaç lazım ki sana mermi?
Aldım abi. yedi altmış iki lazım da.
Vardı yedi altmış iki veririm ya.
Yok aldım şu an. Var yeter.
Sarıda adamlar var. İsterseniz binin gidelim o tarafa doğru. Gel lan teneke.
Ça- Çağatay abi sen de gel. Çağatay abi konuşuyorsan sesin gelmiyor verdi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Şu an geliyor abi.
Tamam. Nasıl basıyorum ben buna bir bilsem.
Şey mikrofona mı?
Ha, ay yukarıda adamlar var. Hemen önümüzde adamlar var.
Önüm önüm.
Trabzon'un T'siyle konuşuluyor abi. Bas konuş.
Hayır hayır. Ben de normalde açılıyor da. Bu araba.
Hı.
Allah. Kaskım kırıldı.
Bir şey olmaz.
Lan yine ben gittim ben.
Anam, overblock kaldı. Dur dur, canımı yiyeyim, dur.
Devam edin abi, aldılar bunları. Çok kalabalık bura.
bir yedi. iki. Tamam, birini yıktım yere.
İkisi de ar- ikisi de arabanın orada bu arada. S V tarafı. Arabaya bindi biri. Ha yok, binmemiş.
Az siktir. Ben bayıldım reis. Dört numara.
Dur dur dur.
Yanındayım. Arabanın orada.
yedi.
Lan.
Ya bunu yemedi herhalde. Of, çok güzel vurdum.
Bırakın gitsin abi araba.
Siste, siste vardı da.
Tamam tamam tamam, bayılttım bayılttım bayılttım.
Çağatay abi sis atman lazım şeye.
E,
Bir numaraya.
reis.
Tamam tamam tamam, ben benim killer geliyor seri seri, bak bak bak.
Ah be.
Bu da bayıldı. Hadi gel gel gel.
Dur dur dur,
Çağatay gel.
Çağatay abi.
bekle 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 bekle, onu da alıyorum, bekle. Dur, almak üzereyim, dur.
Gel gel gel.
Kafasını çıkardığı anda ölecek abi, kask.
Ben ölüyorum ama. Ben ölüyorum.
Ha bir dakika, sen nasıl ölüyorsun? Oha.
Abi ikisi de düştü. Bir smoke daha at abi bu arada, gözüküyor biri.
Tamam tamam tamam. Tamam, almışım onu da. Tamam, dört kişi oldu benim. Baba selamun aleyküm dediğim ölüyor, siz konuşuyorsunuz ya.
Arkadaşın çipini de alayım da canım.
Bir dakika. Bir tane daha sis attım.
Dur dur ben kaldırayım. Bırak ben kaldırayım. Hızlı kaldıracağım.
Bir tane daha adam gördüm.
O karşında adam var. iki yüz otuz beş.
Bizim arkadaş nerede bayıldı?
Bilmiyorum ki ben aşağıda bayıldım galiba.
dört kilo oldu da. Beşinci yolda geliyor.
Adam, adam nerede?
Bak işaretledim kayanın arkasında.
iki yüz otuz beşte kayada şu an.
Kayanın arkasında.
Ben sola geçiyor. Adamını kaldıracak galiba.
Ya kaldıramadı, çipi aldı.
Senin çipini alabilecek miyim? Senin çipini nerede?
Sağ, biraz daha sağda adam var. Ben bulamazsın çipimi galiba. Bilmiyorum nereye düştüm. Göremedim.
Ben gördüm seni.
Çok güzel yedi.
Buradasın.
Nereden atıyor bu?
Marshall da düştü.
Bir Emre onu kaldıramazdım zaten şey. Ona gidemezdim.
Nerede onu? O nerede?
iki yüz onda abi, araba tarafında. Aşağı iniyor soldan, arabanın sonunda. iki yüz, iki yüze geçti. Ağacın orada.
Şuna bak ya.
Tamam, yedi bir tane daha. Of, beni vurdular çok kötü. Sinan abi.
Başka da var, başka da var.
Sinan abi beni çok kötü vurdular, gelmen lazım. Direkt düştüm Sinan abi. Var mı siz? Karşıda arabanın orada. Alan da vuruyor, hadi hemen kaldır şey yapalım.
Arabayı alalım gidelim.
Aynen. Sen
Arabanın tekeri patlak galiba.
Over'ın şeyi aldın mı çipi?
Bunu aldım da şu kimindi oraya.
Hadi hadi hadi. Oh be.
Abi arabada adam var solunda.
Tamam.
Arabaya biniyorlar.
Bu kaçıncı alan? Dört mü? Ne?
Çok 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 vuracak dördüncü alan bu.
Aynen çok vuracak abi. Çıkın bir an önce.
Hemen. Nerede araba?
Hadi gidelim. Ben arabanın tekeri patlak.
Sinan abi. Şu arkadaki arabana mı? Bak tamam.
Aynen Toros var iki yüz otuz tarafı.
O gitti, o araba patladı, o araba gitti.
Bende kit de yok ya.
Ben de adamların arabasını almaya çalışıyorum da alamadım.
Sen çipleri aldın mı Sinan abi?
Senin çip nerede? Bir tanesini bulamadım.
Sarıyla işaretlediğin kimin çipi?
Benim o.
Sinan abi. Dur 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 Sinan abi. Dur.
Adamın canı bitti.
Yardır. Yardır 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 Sinan abi.
Bana kit ver kit. Kit yok mu? Bagajda bir tane kit var.
Tamam. Al. Al birini al. Geç arkaya, geç arkaya.
Dur basayım da vereyim sana ona.
Geç arkaya.
A- arkadaşın çipini koy hemen.
Tam arka koltuğa geç. Tamam. Ha.
Koy çipini.
Koydum koydum. Hadi sen yürümezsen şey olacağız ama bak. Çağırdın mı?
Nasıl çağıracağım? Öpücük mü?
Şuraya gitmeniz lazım abi. Maviye.
Siz varsa çağırabilirsiniz. Telsiz yoksa çağıramazsınız.
Telsiz var herhalde de. Şey.
Yok yok.
Şimdi,
O droplar buraya inmiş ha.
Şuraya gireyim de alana. Çok kaydırıyor ya.
Amma adam vurdum ha, değil mi Kaan?
evet abi.
Mosin ya. Baba Simo hay hay adam.
Orada adam.
Senin süreceğin arabaya bak.
Başka nerede?
Ee, ikisi de alan dışı abi. Başka yok. En yakını arkandaki.
Oo. Yürü yürü kaldırırız oradan.
Sinan abi gözünü seveyim yürü öleceğiz.
Girersem
Ya hiç, ben girer ben çıkarsam ölürüm.
Ha. Hiç girmeyin abi.
Şu kulübeye gir. Şu kulübeye gir. Şu kulübeye gir.
Direkt karşınızda karda yatıyor bak.
Tamam gördüm gördüm.
Sabotaj.
Tamam gördüm.
manyak çık.
Solumdaydı dur gördüm. Tamam ben onu alacağım. O benim.
üç yüzde falan. üç yüz üç yüz sol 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 sol. Bir numara sol.
Tamam tamam tamam. O şey değil. Sinan abi dur, ben görüyorum. Ya bir dur be koçum be. Ya bu Allah çekil çekil çekil. Sinan abi şey var mı? Kit.
Yok.
<laughs>
Sat bana.
Adam ağacın arkasında yanınızda.
Gel yana bana doğru gel. Bana doğru gel Sinan abi bana doğru gel.
Hemen yakında, hemen yakın.
Satman lazım. Geleceğim.
Ha?
Sabotaj arkanda, tam arkanda kalıyor.
Allah. Bak karşımdan da biri varmış gördün.